Minişler ilk orucum. İyi seyirler. Hmm. Kumanda nerede? Şey, al baba. Hah, tamam, haberler. Hmm. Anne, sence ben de oruç tutabilir miyim? Bilmiyorum ki kızım. Yani nasıl olacak? Yani sen bizim gibi oruç tutamazsın. Neden ki anne? Ben on üç yaşındayım. Ama on sekiz yaşının altında olmam biraz tehlikeli olabilir. Anne ben acıkmam. Hiç merak etme. Susa, su ihtiyacı da duymam. Ha ha ha, sen onu külahıma. Sen oruç tutamazsın. Nedenmiş o? Çünkü sen dayanamazsın ki. Nedenmiş acaba? Bana anlatır mısın? Nedeni yok. Sen çok yemek yiyorsun. Ben ama tutabilirim. Çünkü ben on altı yaşındayım. Anne, çocuk orucu tutmak istemiyorum ben. Ben sizin tuttuğunuz oruçtan tutmak istiyorum. Ama yani kızım dayanamayabilirsin sen. Anne deneyeceğim, olmazsa yerim. Tamam, dayanabilirsen dayan. Dayanabilirsen yaparsın. Madem yarın, şey, yarın oruç tutacaksın bizim gibi. O zaman bizimle beraber, o zaman bizimle beraber sahura kalkacaksın. Ben de size güzel bir haşlanmış yumurta yaparım. Tamam anne. Onlara göstereceğim. Ben oruç tutabilirim. Baba, sence ben oruç tutabilir miyim? Çocuk orucu tutabilirsin çocuğum. Hayır baba. Ben gerçek oruç tutmak istiyorum. Çocuk orucu tutmayacağım. Tutmak istemiyorum. Hatta annem tamam dedi. Ve sahura kalkacağım sizinle beraber. Hem de haşlanmış yumurta yiyeceğim. Tamam. Tutabilirsen tutarsın. Baba, sessiz ol. Neyse. Kardeşim. Sence ben oruç tutabilir miyim? Bilmem. Tabii sen, sen daha çok küçüksün. Ben oruç tutmayacağım. Ben daha çok küçüğüm. Çocuk orucu tutabilirsin aslında. Ama annem izin vermiyor. Neyse. Ne yapıyorsun?
Bebeğime emziğini takıyordum. Ama olmuyor. Neyse. Baba saat kaç? A abla. Pardon kardeşim. Annene sor. Vallahi ben bilmiyorum. Ama şurada saat var. Bakayım. Saat bayağı bir geç olmuş. Ben o zaman uyumaya gidiyorum. Sahura kalkacağım. <laughs> Merhaba zorba abim. Uyuyorum ya, görmüyor musun? Görmüyorum maalesef çünkü ben sahura kalkacağım. Sen mi? Oruç mu tutacaksın gerçekten? Ne, sen tutmayacak mısın? Yani bilmiyorum, on altı yaşındayım ve senden büyüğüm. O zaman sen de tut. Hmm, ben tutabilirim ama sen dayanamazsın. O zaman yarın, yarın ikimiz de oruç tutacağız. Ve kaybeden kazanana bir şey alacak. O zaman bana oyuncak arabalardan en büyüğünden alacaksın. Kaybedeceğinden eminim, bu yüzden almayacağım. Ayrıca param neye yeter, yeterse onu almak zorundayım. Abla, ne diyorsun sen? Ee, oruçla alakalı şeyler. Hmm, oruç ne demek? Bilmiyor musun? Neşe tutuluyor. Yani bir, bir gün boyunca yemek, su dahil hiçbir şey yemiyorsun. Veya içmiyorsun. Ve dayanıyorsun. Ve akşam saat yedi gibi iftar diye iftar... Ay ben bunu sana nasıl anlatacağım? Neyse. İşte saat yedide de orucunu açıyorsun. Ve akşam ve akşam dörtte de sahura kalkıyorsun. Yani yarın için hazırlanmak için yani kendini besliyorsun yani akşam. Akşam yemek yiyorsun. Hmm, neyse. Ben yatmaya gidiyorum. Anne! Efendim kızım. Efendim kızım. Anne ben de oruç tutabilir miyim? Çocuk orucu. Yani senin için olmaz. Hayır tutamazsın. Tamam. Görüşürüz abla. İyi geceler çocuklar. Hadi siz de yataklarınıza yatın. Tamam.
Sana kanıtlayacağım abi. Tamam tamam, kesin kesin. Neyse ben bak söylüyorum, kırmızı renkte olsun arabam. Siz neyden bahsediyorsunuz? Anne biz abimle iddiaya girdik. Ben e- eğer ikimiz de yarın oruç tutacağız. Eğer orucumuzu bozarsak kaybeden, yani orucunu bozan bozmayana hediye alacak. Öyle değil mi? Evet anne, bana yani demeye çalışıyor ki bana kırmızı renk araba alacak. Almayacağım. Evet anne alacak. Neyse çocuklar, hadi size iyi geceler. Ben ışığı kapatıyorum. Sahura kalkınca. Aa, bir dakika. Nasıl unuturum? Yarın oruç tutacaktım. Sahura kalkmam lazım. Ya beni uyandırmamışlar. Abim de gitmiş. Yok kardeşim uyuyor. Anne. Ay. Anne beni neden uyandırmadın? Ah gelmiş yine uykucu. Az kalsın ben kazanıyordum baksana. Hı. Daha kol sandalyeye oturmayı beceremiyorsun. Anne beni neden uyandırmadın? Şey kızım yani mışıl mışıl uyuyordun. Ama abimi neden uyandırdın? Hayır kızım ben abini uyandırmadım. Abin kendisi kalktı. Ne? Nefis. İğrenç. Aa, hmm, karpuz. Hmm, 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 hmm. Bayıldım. Anne bu domatesli tabak kimin? Ay anne en sevdiklerim var. Ay şu domatesli tabak senin mi? Evet kızım ne oldu? Domates istiyorsan ben bu tabağı sana vereyim. Yok anne öylesine merak ettim. Çünkü hiç kimsede domates yok. Gerçekten oruç tutacağını düşünüyor musun? Ama anne o on üç yaşında. O daha küçük. O nasıl oruç tutabilecek? Yani canı istiyorsa, merak ediyorsa yani deneyebilir. Zaten eğer dayanamazsan yiyeceksin. Öyle şey yapmana gerek yok.
Oo, oy. Anne burada burada çay da varmış. Ha. Mükemmel. Çocuklar hadi herkes yataklarına. Yarın oruç tutacak, tutmak istiyorsanız da, yani eğer vazgeçtiyseniz söyleyin. Hadi iyi geceler çocuklar. Göstereceğim sana. Ha ha, kesin kesin kesin. Sabah olunca. Hmm. Ah. Ah, abim uyuyor. Neyse bir uyandırayım. Ehem. Abi! Ne oluyor be? Ne uyandırıyorsun? Ah kafam. Bugün kahvaltı vakti. Ne? Hadi annemin yaptığı güzel yemeklerden yiyelim. Woohoo! Bir dakika, o ne dedi? Ah, neyse kırmızı arabamı almaya gideyim ben de. Ay nem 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 çok acıktım. Uh, ne varmış? Annem bugün kahvaltı yapmamış. Neden acaba? Bir dakika ya. Ha ha ha, kaybettin. Ama ben oruçluydum. Ya anne. Efendim kızım. Anne ben oruçluydum ama karpuz yedim. Hem de hepsini yedim. Ya ama anne. Yani kızım eğer unutarak yediysen bir şey olmaz. Nasıl yani? Ben unutmuştum. Ne? Evet çocuklar, eğer orucunu unutarak bir şeyler yediysen oruçlu oruçluyken eğer unuttuysan orucunu ve yemek yediysen bir şey olmaz. Ama eğer bilerek yediysen bir şey olur. Yani orucun bozulur. Ama anne bilerek yedi o. Evet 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 ama orucu bozuldu. Hayır anne bilerek yemedim. Unutmuştum komple. Zaten ben senin sesini duydum ama bir şey demek istemedim. Anne ya. Neyse o zaman orucumuz devam ediyor.
Hmm. Benim yanlışlıkla yediğim karpuzu kesmiş annem. Evet, görebiliyorum. Yememek için kendimi çok zor tutuyorum. Peki sen? Ben de. İstersen oru- orucu unutup onu yiyebiliriz. Olabilir. Hadi orucumuzu unutalım ve hemen yiyelim. Olur. Aa, aa, aa. Dur bakalım orada küçük kız. Beni kandıramazsın, tamam mı? Of ya. Aa, aa, baksana şuna, ne kadar lezzetli bir karpuz değil mi? Hadi ye bakalım. Hmm, sen ye. Ne yaptın? Her yeri karpuz yaptın. Şimdi buraları topla. Sil demedi, topla dedi. Aç bakalım ağzını. Uçak geliyor. Yam. Güzel mi bakalım çorba? Mükemmel. Ah, ne kadar güzel. Anne, ne kadar kaldı? Ben de çok acıktım. Yiyebilirsin istersen. Ha ha ha. Gerçekten mi? Anne, bana da yedirir misin? Kızım, oruçlusun. Oruçluyum. Sana o kırmızı arabayı almayacağım. Bana Barbie bebek setini alacaksın. Sen de bana araba alacaksın. Ya ikimiz de kazanırsak? O zaman ne olacak? Ben sana hiçbir şey almayacağım. Sen de bana hiçbir şey almayacaksın. Hı. Aç bakalım ağzını. Yam, hmm. Tamam. Ay, bitti. Hemen ben şunları alayım. Hem de çocuklar sizin orucunuzu açmanız için size yemek hazırlayayım. Hadi artık anne, ezan okunsun da başlayalım yemeğe.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber,
Ah, sonunda hadi yiyelim. Bu benim tabağım. Yes. Evet çocuklar, yarışma yapıyordunuz. Kazanan oldu mu? Hmm. Aa, şey anne, onu hiç düşünmemiştim aslında. Bence kazanan tabii ki de benim. Yes, ben kazandım. Şimdi bana ben bebek setini al. Hmm, anne mısır da harika. Hayır, sen orucunu açmıştın yanlışlıkla. Sen bir kere yandın. Bu yüzden sen veriyorsun. Mm-mm. Hayır. Çocuklar, kazananınız yok. İkiniz de kazandınız. Abone olmayı unutmayın.